Derede altın aramak ve bulmak için olmazsa olmaz şartlar vardır. Eğer erken pes eden bir yapınız varsa hiç başlamamanız sizin için en doğru karar olacaktır. Fakat pes etmeyen kararlı bir karakteriniz ve azminiz varsa başarıya giden ilk adımı zaten atmışsınız demektir. Derede altın arama işinin bazen zor şartlara ve ekonomik zararlara sebep olacağını asla unutmayın. Çalışmadan, emek vermeden bu işte başarılı olma oranı neredeyse hiç yoktur. Sizi başarıya götüren şey, azim ve gayrettir. Dereye altın aramaya çıkarken umudunuzu kaybetmeyin fakat umudunuza onlarca gram veya kilolarca altın hayalini eklemeyin. Altın aramaya çıkarken çok fazla altın bulma hesabı yaparsanız, bir şey elde edemediğinizde eve dönerken hüsranınızda, hayal kırıklığınızda o kadar artar. Bu işin bir nasip olduğunu ve bu nasibin önüne bir milimetre bile geçemeyeceğinizi sakın aklınızdan çıkarmayın. Bu videoda sizlere başarıya giden yolu en kestirme bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Derede Altın Arama kanalı olarak bizim size ilk tavsiyemiz şudur. Bu işe yeni başladıysanız veya başlamayı düşünüyorsanız ilk önerimiz bu işi bilen birisiyle hareket etmenizdir. Eğer kararlıysanız tek başına da bu işin üstesinden gelebilirsiniz. Fakat kendi kendine yol almaya çalışmak, süreci daha uzun ve daha zorlu hale getirecektir. Eğer etrafınızda altın arama işini yapan birileri varsa veya beraber dereye gidebileceğiniz tecrübeli kişiler varsa, onlarla iletişime geçip beraber gitmeye çalışın. Çünkü bu işte yetenek sahibi olan kişiler sizi başarıya daha çabuk ulaştıracaktır. Sizinle deneyimlerini paylaşan ve sizin de başarılı olmanızı isteyen kişilere asla nankörlük yapmayın. Eğer sizi kendi altın aradığı ve bulduğu bölgeye götürürse, daha sonra o bölgeyi sakın ola ki kimseye söylemeyin. Hatta izinsiz kendiniz de gitmeyin. Dereye gittiğiniz zaman arkadaşlıkla ustalığı birbirine karıştırmayın. Bol bol soru sorun ve cevaplarını iyi dinleyin. Kullanılan teknikleri anlamaya çalışın. Deneyim sahibi kişinin numuneleri derenin neresinden aldığına iyi bakın. Altının birikme noktalarının nasıl tespit edildiğini iyice kavrayın. Eğer panda altın varsa ilk önce altını iyice tanıyın. Deredeki altınla kuyumcudaki altını karıştırmayın. Öncelikle piritle altını ayırt etmeyi öğrenin. Deredeki altının yapısını, pandaki hareketini ve taş, toprak, çakıl, kum ve pirit gibi malzemelerin arasında nasıl inatçı bir tutunma gücünün olduğunu hafızanıza yazın.
Doğal altın parçalarının pandaki suyun içinde nasıl ağır hareket ettiğini ve diğer karışımdan nasıl daha bağımsız ve özgür davrandığını iyice aklınıza yerleştirin. Tecrübe sahibi arkadaşınızdan size panlama yapmayı öğretmesini isteyin. Panlama yaparken pan eğiminin ne kadar olduğuna ve altının nasıl ayrıştırıldığına odaklanın. Panlamayı ustanız yapıyorsa elinin hareketine ve panı nasıl tuttuğuna bakın. Eğer panlamayı size yaptırıyorsa zaten gereğini anlatacaktır. Size düşen pür dikkat dinleyip aynı hareketleri yapmaya çalışmaktır. Panlamayı öğrendikten sonra savak kurmayı öğrenin. Savağın nasıl kurulduğuna, derenin neresine kurulduğuna, suyun akış hızının nasıl ayarlandığına ve savağın kum ve çakılla nasıl beslendiğine iyice bakın ve anlayın. Eleme işi bittiğinde savağın nasıl temizlendiğine göz atın. Bu konuyu çok fazla uzatmadan son olarak şöyle özetleyebiliriz. Dereye deneyim sahibi biriyle çıkın. Numune alınan noktaları tespit edin. Panlama yapmayı öğrenin. Pirit, kalkopirit ve mikaşisti iyi tanıyın. Savak kurmayı iyi öğrenin. Asla pes etmeyin. Arkadaşınızın dediklerini hafızanıza kazıyın. Bu tür bilgi videolarının devamı için Derede Altın Arama kanalımıza abone olmayı ve yeni video yüklenir yüklenmez haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.